Yalova Denizcilik Lisesi Gemi Makineleri öğretmeniyim. Okulumuzda üç tane bölüm var. Gemi İnşa, Denizcilik Güverte ve Denizcilik Makine olmak üzere. Gemi inşa alanımızın yapmış olduğu prototip gemiler, Atatürk'ün Bandırma vapurunun birebir ölçülerinde küçel, küçültülmüş bir prototipi burada. Yan tarafta da başka bir gemi örneğini görüyoruz. Standımızda güverte bölümü ve makine bölümü olmak üzere iki tane de standımız var. Gemi inşadan mezun olan öğrencilerimize yönelik zaten istihdam garantili programımız var. Tersaneler finanse ettiği için okulumuzu tersanelerde direkt e, formen pozisyonunda, işçi pozisyonunda başlayabiliyorlar. Denizcilik alanı mezunu öğrencilerimiz, güverteciler gemi kaptanlığı bölümünde, makineciler de e, gemilerde makine kısmında çalışabiliyorlar. Uluslararası geçerli olan belge veriyoruz. Tüm liseler e, sınırlı belge verdiği için bizim lisemizde sınırlı belge verebiliyor. Ama tüm uluslararası sularda dünyada geçerli olan bir belge. E, Daha yüksek ehliyetli gemilere çıkmak isteyen öğrenciler üniversite programlarına devam etmesi gerekiyor.